Ay.
Nasıl çekeyim ki, öldüm.
Uy veya iyi de ha. Uy veya iyi de. Bak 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 seyret seyret. Bitiriş yapacağım. Yapamıyoruz mu? Oğlum yapamadım bitiriş.
Ben bitiriş yaparsam ekran kaydı alsana. Alt F9.
Lan öldüm öldüm alamam. Kaldır o zaman.
Lan adam yaptı zaten.
He, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır o sıra.
Ya. Bak Alt F9 yapacağım ben yaparsam.
Kanka inşallah yaparsın ya.
Niye? 10 tane boss var burada. 10 tane.
Lan bana geldi, kaçamıyorum. Uy.
Bana
Ay taş atıyor. Kanka siz halledin ya, ben burada pusuyorum.
mermi bitti, mermi bitti.
Lan bana geldi.
Ben silah değiştiriyorum, beni koruyun. Açıldı, diğeri açıldı. Hayda.
Ya oyun da illa zorlaştırdı ya. Çantamı düzenliyorum inşallah.
Kyle, if you weaken them, I can control them.
Ha, kadın yardım edecek.
Oğlum diğeri de açıldı. Oha 3 boss. Hayır.
Ölüyorum. Beast'im geldi, Beast'im geldi.
Sopayı al, sopa sopa. En iyisi sopa 528 vuruyor.
Tamam, aldım sopayı. Sen misin bu? Sen değilsin.
Lan öleceğim.
Oha. Bir daha geldi, bir daha geldi.
Nereye geldi?
4 kişiyiz, 4 kişiyiz.
Ha. Harbi oğlum alırız lan.
Oo sardı. Ulti açıyorum.
Gel gel.
I've got the first.
Bence ne kadar fazlaysa o kadar kişi geliyor olabilir mi? O kadar boss geliyor ne?
Yok lan, adam kendi katılıyor.
Gelsin kanka. Zaten 3 boss kaldı herhalde.
I've got the first one.
Oğlum hangisini yönetiyor ben anlamadım.
Yeşilleri yeşilleri.
He. Hepsi birbirine vuruyor.
They are in my thrall.
He, biz saldık onları.
Now go, find the Baron.
Oo, diğer adam da geldi.
Tamam git diyor git diyor. Ben kaldım ben kaldım.
Been here before.
Ha geldim geldim geldim.
Oğlum onlar birbirini öldürüyordu zaten. Niye vurdunuz? Bırakın bırakın. Nereye gidiyoruz?
Oğlum biz kasıyoruz biz.
He. Orada ulti mi açacağız? Bunları bizden alacak.
Evet ama öldürüyoruz.
Bunlar orada. Neyse biz de fullledik. Türk değil mi lan? Hoş geldin aga yazın. Yok yazmıyor.
Bence Türktür. Hatırladım burayı, oyunun başı.
Türkçe biliyorum ben.
Uy.
Oy adamdaki iyiymiş lan.
Bendeki o.
Soktu çıkarttı. Sendeki mi?
Şey demiyor mu Azrail?
He, bir şey vardı ya, soktu çıkarttı işte.
Tamam ben yaptım onu.
Oğlum şu adam at ya.
Niye?
Ben yapacaktım. Ben yapacaktım.
Ne yaptı ki adam?
Ben tek maç attım, o attı neyse. Gel gel buradan.
Ben loot yapıyorum. Siz öldürün.
Oo dolu. Benim ultim fullendi. Baron'u mu açsam? Baron'u açacağız mı?
Açarız galiba.
Tamam orada kaldı. Açarız galiba şüpheli.
Bilmiyorum. Vay oyunun başı bura.
Adam ulti açtı lan.
Aiden.
Biziz. Yo.
Aiden?
Vay Aiden.
Oğlum bir şey yazdım kabul etmedi.
Ya ana Olivia
I'm sorry, Kyle.
Ne oldu lan?
ihanet etti.
What?
Bak dedim ben sana bir şey olacak diye.
Hayda üzgünüm dedi.
Arkadaşlarım arayıp ondan sonra dedi ki Aslan acaba bu işi kendi
Hay amma. Ben sana dedim bir şey olacak diye.
Ana bak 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 dışarıda.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ama biz açarsan biter onun işi ya.
Ya böyle oyna.
Hayda öldük.
Herkes ihanet ediyor.
Dedim sana mı biri ihanet edecek diye.
Ya harbi ya. Lan bizim kanımızı alıyor.
Aa aldı lan.
Hayır, beast'imiz gidiyor.
Birazdan şahit olacaksın da şimdi. Ama bir şey demedi ki birazdan şahit ol.
Ya. Tamam işte söylemesin.
2 hours later.
The bitch and the beast are gone.
Aa etkisiz oldu lan, dur vur.
Now it's just you and me, Crane.
Bitirişi ben yapacağım. Aha. Ben yapacağım. Oğlum canım yok ya. Baron nerede? Oğlum öldüm ya.
Şu adam yapmasın ya bir şey.
Lan oğlum ne oldu? Ya bitiriş yapamayacağız ki böyle vurursanız öldü.
Öldü öldü.
Neyse yapmadık. Abi bizimki yapıyor.
Looks like I'm going to have to end this myself.
Aha sıçtık.
Prepare to witness the culmination of all my work.
Oğlum nasıl işte bitmedi mi amına?
A new species! Engineered to dominate not just the virus, but humanity itself.
Oo güçlendi bu. Bu ne amına koyayım?
Oo.
Hayda.
Çok zor ya.
Ay. Bu niye bu sandık kanka ya?
Öldüm lan.
Kaldırıyor bizim adam. Oğlum Allah'tan fazlayız ha. Biz bunu iki kişi bitiremezdik ha. Zordu yani sonlara doğru. Bak ben vuruyorum adama saldırıyor. Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Bunun bitirişini yapacağım ya. Bunun bitirişini yaparsam kayıt al.
Ben alıyorum da sen almıyorsun.
Lan oğlum bana saldırıyor. Eren sana saldırmıyor, seni kaldırsana. Kaldır kaldır.
Kaldırdım.
Kaldırmadı oğlum.
Öldüm.
Oha.
Öldüm.
Ölmeyin lan. Kaldırıyor neyse.
Beni kaldırın.
Kaldırıyor da lan.
Tamam.
Oğlum bir çok vuruyor be. Kaldırın şu adamı. Oha kanka.
Oo. Kaldıramadım.
Ne yapıyor? Beast açacağım.
Bir sal da kaldırayım. Bana geliyor.
Oğlum Beast'teyken bile vuruyor ya. Çok vuruyor be. Yok be.
Tamam kaldırdım.
Daha saldırmıyor. Kaldır beni ya, öldüm.
Öldüm.
Oha.
Öldüm.
Sıçrama oranını gördün mü? Oğlum.
Evet. Ulti açıyorum. Açtım.
Ulti açsana bir şey fark etmiyor ki. Ben de açtım al. Sıçrayacak ki. Kaçın oğlum, sıçrayacak. Oha, daha buraya kadar geliyor.
Evet.
Biri öldü. Fortune makinesi gel kullan. Lan acaba ultideyken Fortune makinesini atabiliyor muyduk lan?
Yok be.
Oo burada silah. Oğlum burada her şey varmış ya. Almadık.
Yok be.
Bitti mi lan?
Bitti.
He bitti. GG. Bir bitiriş yapamadık amına koyayım o kadar kişi. Kayıt aldın mı?
Evet.
Neyi, boss öldürürken mi?
Ya kayıtlı da. Ölmedi ki.
Dümenden video çektim ha. Nasıl ölmedi lan? Nasıl?
Bir daha canlanıyor.
Bir daha öldüremem vallahi.
What are you willing to sacrifice, Kyle, to stop him?
Yok, bizi çıldırıyor iyi.
Everything.
At aşağıya.
Oy.
Ay.
Uçan tekme attı.
I told you I'd kill you!
Uy.
I told you I'd kill you!
Ay be.
Olivia.
You're alive. Did you kill him?
Just like I said I would.
Oh my god. You did it. Finally, this valley can have a new start. But there is always a price. We've lost some good people today.
Yeah.
It's good to hear your voice, Kyle. I guess our story wasn't over.
Vay.
You! Are you fucking kidding me?
Dying Light 1'deki ekip.
We had to go underground, but we've always been here.
DAÖ.
The Baron was one of ours
He daha oyun.
Dying Light 1'deki.
until he wasn't.
Anahtarı vardı ya, hatırlıyor musun?
Evet, kaç sene oldu?
As usual, you proved to be an exceptionally valuable ally.
Evet. He.
Enjoy your freedom. You've earned it.
I won't let this go. Not this time.
Leave the past where it belongs, Kyle. Focus instead on the good we can do together.
Yeah. I will focus on you.
İki efsane bir arada.
Güle güle şu yükler.
Biz almadı.
Şey ayrıldı lan Go is on me. Vay.
Harcadığım en iyi para.